Sasa yatırımcıların yıllardır beklediği müjdeli haber sonunda geldi. Ancak elinde Sasa'sı olanlar dikkat etsin çünkü hisse hareketlerinde bazı kötü kokular bulunmakta. on beş Ağustos iki bin yirmi beş akşamı resmi gazetede Cumhurbaşkanlığı imzasıyla Sasa'nın beklenen yumurta projesinin artık özel endüstri bölgesi olarak ilan edildiği açıklandı. Sasa'nın sahibi Erdemoğlu daha öncesinde bu bölge için yirmi beş milyar doları bulabilecek bir yatırımdan söz etmişti ve de bunun olabilmesi için bu alanın endüstri özel bölgesi olarak ilan edilmesi gerektiğini söylüyordu ve de bu gerçekleşmiş oldu ve de hisse bir yetmişten on T L'lere çıkarken neden aldığını bilmeyen bir sürü yatırımcı aslında bu sebepten dolayı Sasa'ya yatırım yapmıştı. Grafiği incelediğimizde ise şu anda Sasa ne durumda? Alınır mı, satılır mı? Elimizde varsa buradan satmalı mıyız? Para Biyolojisi Telegram kanalımda bunları paylaşıyor olacağım. Ücretsiz olarak kanala gelip tüm bunlardan faydalanabilirsin. Ya da yorumlara Sasa yaz, sana mesaj olarak gönderiyor olacağım. Haber her ne kadar on beş Ağustos akşamı on altı Ağustos'ta çıkmış olsa da bunun öncesindeki iki gün hatta üç gün neredeyse yüzde on sekizlik bir yükseliş sergilemişti Sasa. Bu da demek oluyor ki aslında siz biz borsadan alamadan önce birileri bu hisseyi çoktan yatırım yaptı bile. Şu anda direnç olarak dört elli sekizin direnç olarak gözüktüğünü hep birlikte görüyoruz. Bu tarz kazançlı bilgiler için beni takip etmeyi ve de bildirimleri açmayı unutma ve de bu videoyu mutlaka Sasa yatırımcısı bir arkadaşına göndermeyi unutma. Peki senin Sasa yatırımın var mıydı ya da bu haberi bekliyor muydun? Mutlaka yorumlara yaz.